Kültür ve Turizm Bakanlığı cam üfleme sanatçısı Yasin Yüksel, otuz dokuz, Eskişehir'in tarihi Odunpazarı Evleri bölgesinde açtığı atölyesinde on yılda beş yüzden fazla cam obje üretti. Anadolu Üniversitesi Maliye Bölümü mezunu olan Yüksel, önce fabrikada işçi olarak çalıştı, ardından yirmi dokuz yaşında cam sanatıyla tanıştı. Evinde küçük denemelerle başladığı yolculuğu bugün yüzlerce eser ve yetiştirdiği öğrencilerle devam ediyor. iki bin on sekizde açtığı atölyesinin yanına bir de sanat kafe ekleyen Yüksel, ziyaretçilere hem çay kahve eşliğinde cam sanatını izleme hem de kendi eserlerini üretme imkanı sunuyor. Atölyede takı, ofis gereçleri, süs eşyaları ve özgün tasarımlar hazırlanıyor. Sanat yolculuğunun zorluklarına değinen Yüksel, camın altı yüz bin iki yüz derece ısıyla şekillendiğini, bu nedenle zaman zaman yanıklar yaşadığını söyledi. Bir eserin üretim süresinin bir dakikadan üç haftaya kadar sürebildiğini belirten sanatçı, en özel çalışmasının eşine ve kızına adadığı eser olduğunu, bu eserin şu an Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Çağdaş Cam Sanatları Müzesi'nde sergilendiğini ifade etti. Eskişehir artık sanat turlarıyla anılıyor, diyen Yüksel, şehrin sanatseverler için büyük bir cazibe merkezi haline geldiğini vurguladı.